Bir şey düşünmüyorum.
Nasıl lan bir şey düşünmüyorum? Oğlum illaki bir şey düşünüyorsundur yani. Ne düşünüyorsun şu anda, bir canın sıkkın gibi.
Ya İlkan, birisine ne düşünüyorsun diye sormak çok saçma ya. Ayrıca nezaketsiz de bir şey yani, kusura bakma ama.
Allah Allah. Niye abi?
Abi birincisi bu çok kişisel bir şey. İkincisi bunu anlatması çok zor. Üçüncüsü hiçbir zaman insanın kafasında böyle yekpare kristal top gibi parlayan tek bir düşünce olmuyor. Yani şimdi sen sorup da bok edene kadar benim aklımın bir köşesinde Ain't No Sunshine When She's Gone şarkısı çalıyordu. Birazcık bu akşam ne yiyeceğiz acaba? Sandviç mi yiyeceğiz? Makarna mı yapsak? Sulu yemek yemiyoruz, yememiz lazım düşünceleri birlikte. Onun haricinde benim eski ev sahibimi biliyorsun. O ev sahibiyle kafamda hayali bir tartışma yaşıyordum yani. Hatta kazanmak da üzereydim o tartışmayı. O yüzden hani ne düşünüyorsun diye sorduğun zaman bu çok saçma oluyor ve içinden çıkılamaz bir hal alıyor. Bildiğin vakit kaybı oluyor. Ne düşünüyorsunun şeyi. Bilmiyorum ki ne düşünüyorum. Ne düşünüyorsun diye düşünüyorum. Ne düşündüğümü düşünüyor oluyorum o sırada.